Merhabalar, evet sevgili teraziler diyerek başlayalım mı e, videomuza? yedi Mart ve on üç Mart arası yükselen ve kendi burcu terazi olanlar ve ay burcu terazi olanlar, bakalım sizleri neler bekliyor. Ama önce şu en çok sorulan bir soru var. Ukrayna Savaşı ve Sovyetler Birliği ne olacak diye. Devamlı gelen soruların başında bu. Evet, hızlı, savaş hızlı gidiyor. Haklısınız. E, bir sürü olaylar var. Ama ben şöyle demiştim iki bin sekiz senesinden beri Plüton Oğlak Burcu'na geçtiği zaman tüm videolarımın başında bunu anlattım. Çünkü herkesin burcu farklı ve her video açılışında herkes bu konuyu dinlesin istedim. Şimdi iki bin, Plüton insanların hayatında değişimler getirir. Ölümler, savaşlar, bitişler, hayatın içinde acılar, sıkıntılar ve o bittiği zaman siz olgunlaşmış olursunuz ve yeni bir hayata geçmiş olursunuz. Tabii ki bu çok sancılı bir geçiş. Ve Plüton iki bin sekiz senesinde e, Oğlak Burcu'na geçtiği zaman, Oğlak çünkü toprak, toprağı temsil ediyor. Yani toprağı vurguluyor. Ve Plüton orayı, toprağı dağıtmak için geldi. Ne oluyor? Sınır savaşları, toprak savaşları, ülkelerin kendi topraklarına sığamama, komşularına göz dikme, evrimleşme, değişme, büyük ülkeler küçük ülkelerle aralarındaki savaşlar. Çünkü gelişmiş ülkelerin maalesef şöyle bir sıkıntısı var. Yeryüzündeki enerjiyi çabuk bitiriyorlar, tüketiyorlar. Çünkü teknoloji insanın içini yiyen bir canavar aslında. Ne kadar ilkel olursak, ne kadar böyle organik olursak o kadar dünyanın yeraltı zenginliklerini, havasını, suyunu, toprağını, verimini daha rahat kullanırız. Ama teknoloji ve bilim çok fazla gelişmiş ülkeler maalesef zaman içinde kendi kendilerini tüketiyorlar. Hani vardır ya, antikorların çok yüksek olup da kendi vücudunu yemeye başlaması gibi. Evet, hayatın çok güzel olup da kendi içinde çürümesi gibi. Bu çürüyen ülkeler ne yapıyor? Daha böyle organik yaşayan, daha biraz ilkel ama hayatın tadını aslında çok daha iyi çıkarabilecek güce sahip ülkeler üzerindeki yaptırım güçlerini kullanıyorlar. Olay böyle başladı. Tabii ki Türkiye, dünyaya baktığımız zaman Sovyetler Birliği de çok güçlü bir ülke ama Putin bir terazi burcu. Terazi burcu dengelerini çok iyi kullanır ve kendi içindeki hiçbir şeyi düşünmeden yapmaz. Asla her şeyi ipin ucunu kaçırmaz. E, tabii ki bu da dünya için dünyanın dengelerini kendi elinde tutabilir. Yani bu olayın içinde Ukrayna'nın birazcık bu konuda zayıf olduğunu gösteriyor. Ee, yaşayacağız ve göreceğiz. Ama gelelim sevgili teraziler. Ailevi konularınızı bir türlü halledememiş durumdasınız ama artık onları ikinci plana atıp kendinizi ön plana atıp sosyal ilişkiler üzerinde yoğunlaşmak istiyorsunuz. Çok haklı nedenleriniz var. Pazartesi Mars'la Venüs birlikte sizin aşk ve sosyal evinizde ilerlemeye başlayacak, Satürn'le birlikte hareket halinde. Mars ve Satürn ne zaman bir araya gelse ama içinde de Venüs var.
Aşk evi üstelik. Evet, eski aşklar, eski duygular, eski ilgili konular hepsi ortaya çıkacak ve siz sandık sepeti açıp karşınızdaki insanlarla geçmişi konuşacaksınız. Artık eski hatalarınızı yapmak istemiyorsunuz. Aşk hayatınızın daha dinamik olmasını istiyorsunuz. Almayı istiyorsunuz. Heyecanlarınızın sahip çıkmak istiyorsunuz. Aşkınıza sahip çıkmak istiyorsunuz ve çok güçlü sosyal evlerde, sosyal ortamlarda görüşüyorsunuz insanlarla ve yaşamınız çok güzel. Bu arada tabii ki maskelerin atması, atılması, sosyal hayatın dönülmesi, Venüs'ün aynı zamanda Satürn'ün ve aynı zamanda Mars'ın bir arada sosyal hayatında olmasıyla birlikte insanların böyle her şeyi değişecek, yeni bir başlangıçlar yapacaklar ama yine de çok dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle terazilerin sağlık konuları birazcık hassas. altıncı evlerinde Cuma'dan sonra Merkür geçiyor Balık burcuna. Balık onların çalışma evleri. Orada Jüpiter'le, Neptün'le ve Güneş'le birlikte çok güzel, çok önemli insanlarla iş pozisyonları gündeme gelecek. Yazılma, çizilme, konuşmalar, bunlar çok çok önemli. İş hayatları çok daha önemli hale gelecek. Pazartesi ve salı maddi konular çok önemli sevgili teraziler. Parayla ilgili konuları birazcık böyle kendi içinizde kendi harmanlayacaksınız. Kimseye söylemek istemeyeceksiniz. Çarşamba, perşembe ve cuma gezme gününüz. Bayağı yolculuklarınız var. Alıp valizinizi bir yerlere gidebilirsiniz. Cumartesi ve pazar kariyer çok çok önemli. Biraz kafanıza taktığınız konular var. Özellikle ailevi konularda, iş konularında aşırı duygusallık ve te- gösterebilir, tepkileriniz olabilir. Ona dikkat edin. Cumartesi ve pazarı sakin geçirin diyoruz ve sevgili terazilerimize de güzel bir hafta diliyoruz.